Balıkesir Balıkesir olalı böyle keklenmemişti. Seçim zamanı oy koparmak için Balıkesirlileri, Balıkesirspor taraftarlarını, PTT 1. Lig'den Süper Lig'e çıkarma ve şampiyonluk sözü verdi herkese. Bilboardlara astırdıkları arşivlerde ve arşiv asla unutmuyor. Yaklaşık 5 sene boyunca sırt döndü resmen takıma. Şehrin marka takımı küme düşe düşe 3. Lige kadar düştü. Bu anlayış ile devam edilse amatör kümeye düşmek kaçınılmazdı. Seçim kapıda. Adaylığı riskte ama ne yapıp edip muhtemel çıkabilecek her aday malum kontörmatikçiler ve Sidikli Cemile tarafından geçmişte olduğu gibi bertaraf edileceği için kendi adaylığını sağlama almak için her şeyi denemekte. Tek ümidi Meral Akşener. Akşener Balıkesir'de bir aday çıkardığı anda seçim çantada keklik anlayışındalar ama siyasette bir günün nelere gebe olduğunu daha öğrenecek kendisi de. Gelelim Balıkesirspor ve Balıkesirspor'a gönül veren taraftara. Allah iyi kuluna, eşeğini önce kaybettirir sonra da sevindirirmiş misali bir söz vardır ya işte, Balıkesirspor taraftarı ve Balıkesirliler geçmişte sandıkta nasıl keklendiklerini unuttularsa eğer bir hatırlatma yapalım istedim. Dün Süper Lig'e çıkış için sizlere şampiyonluk vaadinde bulunan, Balıkesirspor'a değil de sahip olduğu dershaneler ve dil kursları Eskişehirspor'a sponsor olan Yücel Yılmaz'dan medet bekler hale nasıl getirildiklerini unutmasınlar. Keseyi ardına kadar açacaklar. 3. Lig'den 2. Lig'e çıkması için takımı güçlendirecekler ve 2. Lig'e çıkartan kahraman ilan ettirecekler. Hepinizin yakında bildiği Balıkesir Büyükşehir Belediyesi basın dairesine kestikleri inanılmaz faturalarla bilinen basında, kahraman Yücel manşetlerini bolca atıp kestikleri faturaların IBAN hesaplarına yatmasını keyifle yaşayacak. Sizler de şehrin marka takımının buralara kadar düşmesine seyirci kalan Yücel Yılmaz'dan kahraman çıkartılışını şaşkınlıkla izlemek zorunda kalacaksınız.